Eylem Tok ve oğlunun Amerika Birleşik Devletleri'nde e, yargılama süreci devam ediyor. Bu sürece ilişkin son durum nedir? E, Ailenin Türkiye'ye iade edilmesiyle ilgili süreci takip ediyoruz. Bu süreçteki son gelişmeler nedir?
Bunlar tabii basında yer aldı. Ee, Eylem Tok ve oğlu ile ilgili olarak orada bir yargılama süreci başladı. Tutukluk halleri devam ediyor ve o tutukluk halleri devam ederken de tabii ki oradaki adli makamlarla da e, bizim görüşmelerimiz de devam ediyor. Ve gerekli belgeleri e, hepsinin çevirilerini yaparak e, gönderdik ve e, yine her duruşma sonrasında da ihtiyaç olabilecek bir takım açıklamaları e, gönderiyoruz yazılı olarak ve e, iade edileceklerini umuyoruz. Çünkü e, burada yargılanmalarını istiyoruz. O nedenle buradan yargıdan kaçış olmamalı. Bir kişinin ölümüne ve e, diğer kişilerin yaralanmasına neden olduktan sonra Türk yargısından kaçmak e, olmaz. Dolayısıyla biz hemen kırmızı bülten kararlarımızı çıkardık ve iade taleplerimizi gönderdik ve bu kapsamda da yakalama gerçekleşti ve tutuklama gerçekleşti. O tutuklama devam ediyor ve sonrasında da iade yargılaması sonrasında da Türkiye'ye gönderileceğini umut ediyoruz. Evet.
Son sorum kira zammına ilişkin olacak Sayın Bakan. bir Temmuz itibarıyla yüzde yirmi beşlik zam sınırı kaldırıldı. Ev sahibini de kiracıyı da ilgilendiren ve merak uyandıran yeni bir soru gündeme geldi. Yeni bir düzenleme olacak mı? Bu süreci nasıl takip edeceğiz?
Şimdi tabii bir Temmuz itibariyle e, düzenleme sona erdi. Biliyorsunuz iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç yıllarında birer yıl e, süreyle uzatılmıştı. Borçlar Kanunu'na eklenen geçici maddeyle e, bu uzatılmıştı. Meclisin takdirinde olan bir husus. Tabii bir Temmuz itibariyle mecliste böyle bir düzenleme de gerçekleşmedi. Enflasyonu düşürme hedefimiz var. Bu hedefimizde kararlılık bir şekilde ekonomi yönetimimiz program çerçevesi içerisinde çalışmalarını sürdürüyor. Yani bu hedef doğrultusunda inşallah e, bu tür sınırlamalara gerek kalmadan kendi mecrasında yürüyecektir. Borçlar Kanunumuzun e, ilgili maddesi zaten kira miktarının nasıl artırılacağına yönelik düzenlemeleri içeriyor. Mecliste bir Temmuz itibariyle gündemine e, almadı. O nedenle şu anda Borçlar Kanunu'nun kalıcı maddeleri çerçevesi içerisinde e, yürüyecek kiralarla ilgili düzenlemeler. Evet arkadaşlar, çok teşekkür ediyoruz. Karabüklü hemşehrilerimizi buradan en derin sevgilerimiz, saygılarımız ve muhabbetlerimizle selamlıyoruz. Buradan da belediye başkanımızı ziyaret edeceğiz. Ben Sayın Valimize, çok değerli milletvekillerimize ve ilimiz yöneticilerine Karabük'teki çalışmalarında kolaylıklar diliyorum. Ee, ve gösterdikleri başarıdan dolayı burada Karabüklerin huzurunda bir kez daha tebrik ediyorum. Sağ olun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.